Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle birlikte winrar şifresi kıracağız. Hani olur ya, ben aa burada winrar şifreme diye bir şey var, bakayım. Aa şifreli demiş. Şifre mi isteyecek şimdi? Giriyordur. Ha şifre istiyor. Şifre sela salam ye. Tamam, gerçekte oluyor. İki gün sonra gelir. Neydi la şifre? Ah D C oldu. Bu durumu yaşayanlar iyi bilir. Ben yaşadım şahsen ve bu program sayesinde kurtardım. Şimdi programı göstermem için ekranı paylaşıyorum. Tabii ben de uzun gözüküyor, sistem masaüstü gözüküyor. Her neyse. Şimdi bir tane rar oluşturayım. Winrar arşiv eklediğim bir rastgele bir dosya. Arşivi kitle. Parola girin diyor. Salam. Hayır, öyle güçlü bir şey. Ne diyelim? Ali bir iki üç bitirici. En iyisi. Enter'a basınca tamama gitsen ne mutlu ne. Nasıl deniyor? Müteşavik mi? Müşterarik mi? Müteşavik. Müstefarik kalın. Doğrusunu yorumlara yazın. Müteşarik, müteşavik. Her neyse. Programımız bu. Buradan minimum karakter seçebiliyorsunuz. Mesela karakterlerin sayısını hatırlıyorsanız buraya bunu yazarsanız daha hızlı bulacaktır. Ama ben karakter sayısını hatırlamıyorum derseniz maalesef buna birden başlayacak. Bu birden yüze kadar böyle çok yavaş, şaka şaka, normal bir hızla gidecektir. Bu programı kullanırken arka planda ya da arka planda bir program çalıştırmayın çünkü bu RAM kullanan bir program. O yüzden arka planda bir şey çalıştırmanız RAM'i etkileyeceği için maalesef bu programda daha yavaş bir şekilde şifre bulacaktır. O yüzden aklınızda bulunsun. Şimdi karakter kümesine gelirsek, karakter kümesi. Yani ne tür şeyler? Mesela Latin, Latin demeyeyim de A B C D, yani İngilizler bile bunu kullanır. Latin, Latin direkt içinde yüklü olarak geliyor. A B C. A B C. A B C. A B C. Yok tamam, şaka şaka. A B C Latin. Latin büyük A B C büyük harflerle. Boşluklu rakamlar bir iki üç sıfırdan başlayıp dokuza kadar gidiyor. Diğer semboller, diğer semboller böyle. İşte köşeli parantez, süslü parantez, e, kesme işareti, Şu düzün ne olduğunu bilmiyorum. İki nokta üst üste noktalı virgül büyük küçük, ay pardon küçük büyük slash düz çizgi ters slash soru işareti dalga işareti ünlem et hashtag dolar yüzde şapka ve yıldız tırnak eksi alt tire artı eşittir parantez. Yani bunların tüm şu hani altı ya da C T basıp sayıların üstünde ya da QWERTY klavyenin mesela C T R L ile alta basılı tutup Q'ye tıklarsanız size et, et verir. Yani onlar zaten yazak kısa yolu diye klavyelerin üstünde. Bunlar tabii ben hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Hatırlamıyorum diyorsanız bunu bunları da açarsanız size beş mesela illa bulur ama çok uzun sürer. Mesela ben hatırlıyorum ki ben bir tek Latin yani A B C ile rakamları kullandım diyorsanız diyorsanız diyor muyuz? Tamam. <laughs> Hızlı olsun diye yaptım. Mesela A'da bir an şaşırdım. Büyük harfle kullandım. Zaten bunu neden yüklediğim anlaşılmıştır herhalde. <laughs> Şifre kapasitem o kadar yüksek ki aklımda beş saniye bir şey tutamam. Yani. <laughs> Google sağ olsun şifreleri kaydeden bir sistemi vardı. E E B A'ya girerken sorun yaşamıyorum. <laughs> Düşünsenize her gün böyle bir şifremi bir saat hatırlamaya uğraşıyormuşum. Her neyse Latin A B C, Latin küçük harflerle ve rakam kullandık. Buradan araştır deyip masa üstünüzde ya da işte ne bileyim indirilenler, son indirilenler, bilgisayar, C'nin içinde niye arşiv taşırsınız? C'nin içinde arşiv, neden arşiv taşırsın ki sistem için? D'nin içinde olabilir. Şu anda bende bir terabaytlık şey takıldı. Ondan bir şeyi kurtardım. Eski winrar'ımı. Şimdi bizim winrar'ımız bu. Şu. Girdiğimizde buraya geldi. Şimdi başlat dediğimiz anda şifreyi buldu. Gördünüz mü? Aman aman. Biz bu şifreyi mi koyduk? Bize yalancı diyenler duyuyormuş gibiyim. Evet. Evet, programın bazı böyle garip kurtarışları var. Bilmiyorum. Az miktarda sayıları böyle direkt A olarak kurtarabiliyor. Ama ben bunların hepsini eklersem gene A olarak kurtarıyor. Oğlum yalancı A olamaz lan, sen bir tek A yazdın falan diyenleri de duyuyorum.
Açtım. Açtım. Evet, <laughs> WinRAR, WinRAR'ı çökertiyor herhalde. Bu WinRAR'ı da hackliyor. Biz basit bir şey yazdık. Ben mesela buraya öyle bir şey de yazabilirdim ki. Yaz Acaba rastgele bir şey girsek açılır mı? Ha, bu şifre kırıcı ya. Anladım. Şifreleri her şeye doğru dönüştürüyor. Bakın. Yani ben buna istediğim her şeyi yazsam da bu açılıyor. Şifreyi iyi kırıyormuş be. Hmm, sevdim. Ama tabii ki de şöyle bir şifre yazarsanız. Yani bu şifreyi çok, hiçbir program öyle kolay kolay kıramaz. Yani şu an bunda da aynı şeyi yaparsa yuh derim yani. Tamam de, tamam de. Ok. Çıkalım programdan. Hayır diyelim. Yani kaydetmesini şahsen istemiyorum ben. Buna gir. Biz de kullanan bir tek Latin A B C'si kullandık. Başlat dediğim anda şifreyi kırdım. Büyük ihtimalle burası neden? Stop diyeyim. Ben şunu şöyle alayım köşeye. Yarı ekran yapayım. Sen de yarı ekran alalım. Tarık bundan. Benim şey kendi klasörüm var bunda da. Onun içinde şey şunu. Mesela benim telefonumun içindeki tüm fotoğraf bunu attım. Tabii de ben neye hesaplamadım? Tabii de ben neye hesaplamadım? Bir dakika, bunu böyle paylaşırsam size nasıl bir Tabii ki de bunu hesaplamadım. İndiriliyor ki. <laughs> Tabii bundan buna taşıması zaman alacaktır. Ben mesela buna kendi doğum tarihimi girdim bu şifreni. Şifre girmemin asıl sebebi şu. WinRAR şifrelenince alınması, çalınması, satılması daha zor oluyor. Hem kaldırılması da zor oluyor. Onun gibi durumlar olduğu için ben WinRAR'ı tercih, şifrelemeyi tercih ettim WinRAR'ı ekleyip. Ve evet, gördüğünüz gibi oldu.
Mesela ama ben bunun da şifresini hatırlamıyorum ya. Aga be. Diyenler varsa üzücü. Ben büyük ihtimalle sadece bunu mu paylaşıyorum? Evet, çünkü bunun bir tek şey. Bir dakika. Bunu değil, ekranı paylaşayım. Gözleriniz karardı. Ben kendim paylaşıyorum değil mi? Ha. İşte dediğim gibi bu videodan bu kadar. Bu program çok kaliteli bir program. Mesela bazı programlar var. Hem yavaş hem şey istiyor, yani bilgi isteyen programlar. Yani öğrenilmesi bile zor programlar. Yani benim bile o programları denesem benim bile kafam yanar. Ama bu dediğim gibi kolay. İşte bir sürü basit seçenek sunan. E, tabii bunun passcode recovery. Passcode düzenleyici olarak nasıl diyeyim? Passcode dönüştürücü. Heh, recovery. Passcode kırıcı ve dönüştürücü bu. Passcode'u kır-, dönüştüremezse kırmaya çalışır. Kıramazsa dönüştürür. Mesela, mesela temizleyelim. Mesela tamam abicim ya. Temizleyelim. Şu benim i beş fotom klasörümü bulursak. Aha şu. Aç. Ben ne kullandım bunda hatırladığım kadarı bir, bir kere rakam kullandım. Bakın direkt bulmaya başladı, gördünüz mü? Bilgisayarda ben bunu garip bunu kurduğum için direkt bu onu anlıyor zaten. Bu onu direkt kırma eylemine geçiyor. Ama tabii bu pro versiyon. Bu arada size pro versiyon yaptığım için bu oluyor. Yani güvenip de bana güvenmeyip de başka bir normal versiyon alırsanız sadece üç harf, üç hane şifreler kırabilirsiniz. Maalesef. Bir tek üç hane şifreler kırabilirsiniz. Yani tabii bu işlem de biraz uzun sürüyor çünkü <laughs> dönüştürmüyor bu. Pro versiyon olduğu için bu zaten böyle yapar. Başka türlü yapmaz yani. Normal versiyon biraz kötü. Evet, şu anda ne yapıyor derseniz şu anda tüm ş-, tüm şeyleri deniyor. Aha, dört rakamlı. Benimki dört rakamlıydı. dört rakamları da, da bulamazsa hmm, tabii. Bu rakam arttıkça zaman süresi de artıyor. Çünkü sayı düzen, sayı kombinasyonları da artıyor. Düşünce şeklime bakar mısın? <sighs> Hadi gel. Gel hadi. Aha. Buldum. O tür bir düşünce. Yani. Evet, bu sıra sıra her kombinasyon deneye deneye. Mesela kombinasyon şekli şu. Mesela burası altı ya. yedi oldu.
Arkadaşlar bu arada belirtmek istedim. Hani birden mesela binden bin yirmiye atlıyor ya. Aradaki sayıları saymıyor zannederseniz sayıyor bu arada. Hızlı olduğu için direkt yirmiye atlıyor ama aradaki sayıları falan demiştir. Buldu. Buldu. Şu anda dondurdu ya. Bakın. Şifremiz bu. Girelim. Tabii winrar bu kadar büyük bir şey açması zaman alacak. Şimdi ben bunu hebele. Öyle kötü bir şey çıkmaz herhalde ya. Benim saçma bir şey çıkmazsa iyi. Dua edelim. Aha. Drone'a çekilmiş babam, babamla Gökçe'nin fotoğrafı. Drone çekilmiş babamla Gökçe'nin fotoğrafı. Gökçe'nin kardeşim, çok tatlı bir kardeşim var. Hmm. Onların fotoğrafı. Ve evet iki bin on. Şifre iki bin on. Evet bakın. Ee, bir dakika. Tırsıyorum ya. Çok saçma bir fotoğraf yok ama ne olduğunu bilmeyince insan korkuyor. iki bin on şifre. Bulamadığınız şifreleri bu şekilde kırabiliyorsunuz. Windows içinde yakın bir tarihte oluşturduysanız o direkt zaten kendisi onun şifresini full kırıyor. Abicim gider misin ya? Kaydetme şunları. Full kırıyor. Full kırması da iyi bir şey. Full kırdığında da yani her şifreyi kabul ediyor. Şifreyi yok ediyor arkadaş. Sadece o şifreden mesela rastgele bir şey. dokuz A yedi. Yakın tarihte ya da bilgisayarda yakın zamanda olduğu ya da bu program yükleyken bilgisayarda oluşturulmuş bir şifreyi kolayca kendi şifresini paramparçık dönüştürerek paramparçık edebilir. Ama başka bir telefondan başka bir yerden yüklenmiş bir şey için az önce gördüğünüz gibi şey uygular. Bu taktiği uygular. Tabii düşünün, ben onu sayılarla da olmadığını hatırlarsam, yani sayıları da hatırlamazsam şöyle bir şey olur. Bu arkadaş gene bunu bulur ama uğraşır. Bayağı bir uğraşır yani. Ama uğraşsa da bulur. Hatta ben bunun için ayrı video çekeyim. Böyle hepsini açıp şu sayı iki bin onu bulana kadar bir video çekilir. Hızlandırırım. Bunu da atarım. Nasıl koyarım? Linke koyarım. Ha, videosunu linke koyarım. YouTube'a atarım. Gizlerim. Linkle gizleyince izleniyordu değil mi? Evet öyle bir şey vardı ya. Vardı vardı.
İşte atınca gizlenen şeyleri izleyebiliyorsunuz. Ben alta da atarım. Nasıl bulduğumda görürsünüz. Süresi de zaten alt tarafta açık yazıyor. Bu videodan bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyeceğim. Lütfen abone olun. Kanalımda beleşe izleyen aşırı kişi var. Zaten elli kişi izlese üç beğeni alıyorum. Düşünün vahim durumumu. Elimde de direnç var. Evet, ben robot. Ben yazılıma başladım bir de. Evet. Neden YouTube'u? Bu videodan bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, lütfen abone olmayı unutmayın ve bye.
Bye.